Herkese selamlar millet. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım. Geldik, Sweet Bonanza'dayız. Şöyle bir turlayalım dedik. Biliyorsunuz bu turlarımız bizim meşhurdur. Oraya da 3 tane attı abi. <laughs> Gönderdik, gönderdik. Satın alma 140 ile başlattık. Haydi bakalım neler olacak. Güzelsin. Sarılar, morlar derken morlar dedim erikler yani, anlayın artık. Arkadaşlar o kadar çok oyun oynadım ki. <laughs> Artık oyunları karıştırır oldum şu an. Sarılar, morlar diyorum, anlayın siz. Muzlar, erikler. <laughs> O neymiş lan? Devamı var mı? Ah, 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 ah. Ah, çok güzel yerde. Çok güzel yerde gitse muazzam öderdi buraya. Peki. Peki. Devam et bakalım yiğidim. Devam et bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Yani baştan 2 kuruş ödeme yaptın. Devamını getirmemezlik yapma. Devam et buraya. Şu mavileri de götürelim. Maviler giderdi sanki. 5. çarka düşebilirdi muzların yerine. 4600 TL'de buraya geldi. Anladım hocam. İyi, çok yemedi. Yemedi. 11.000 lira göndermiş oldu. Boş turumuzu yine her zaman olduğu gibi atıyoruz. Gönderdik geldi. Muzlar gider mi? Muzları da götüreydin orada. Şimdi bir arkadaş demişti ya canlı yayının birinde, ekranın başta oynatırsa para ödemez. Böyle bir şey söylemişti yanlış hatırlamıyorsam, ya da tam tersini mi söylemişti? Burada daha gider mi diye baktım da. Ekranın başında oyun ödeme yaparsa oyun para vermeyecek ya da tam tersi bir cümle söylemişti. Bayağı oldu. Canlı yayında sohbet muhabbet ederken artık ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Burası çok güzel ilerledi yalnız. Güzel bir çarpan yakalarsak burada fenalar olur. Ah bir çarpan daha atsan 26x'ten 13.450 TL para geldi burada. Muazzamsın oğlum. Muazzamsın. Gönder bakayım. Gönder bakayım. Lan o üzümler giderdi ya. Üzümler gitse şeyler falan da gidecek. Yeşiller falan da gidecekti orada. Vallahi 1000 lira fazlası da olsa, 1400 lira fazlası da olsa para ödedi. Ekranın başında herhalde semboller giderse satın almada para ödüyor herhalde. <laughs> Aha burada ödemezse ihtimal dahilinde. Burada para ödemezse Çocuğun dediği doğru. Çocuğun dediği doğru. Bakalım şimdi. Evet. Karpuzlar ihtimalde. Muazzamsın. Uzatmalıyı da vermiştin zaten baştan. Gönder güzel bir çarpan daha. Güzel bir çarpan daha gönderebilirdin sanki. 1100 lira artı uzatma. Haydi bakayım. Okey. Yapma bunları. Oraları kaçırmayalım. 3 tane çarpan var orada. Betimiz de çok güzel. Maviler, yeşiller. Bize bakıyor. Biz onlara bakıyoruz. Tamam. Elmalar 7 kaldı. Çarpan kesti orayı. Oy. Yani inşallah böyle bitirmezsen uzatmalı falan yani bir oyuna girdik kafadan. Allah Allah. Üzücü. Üzücü. Gerçekten üzücü. Devam ki. Haydi yiğidim. Yapma, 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 yapma. Muzlar ihtimalle zor. 21x de buradan. Son iki tur artık. Burası ilerlemez gibi gözüküyor. Abi muazzam çarpan var. Ah ilerlesen ya. Ah ilerlesen. 39x var ya. 7400 TL'ye para gönderdim bak buraya. Tövbeler olsun. Yani ödedi ödemedi değil. Yalan yok şimdi ödedi. Kötü ödemedi diyelim. Kötü ödemedi. Bir azıcık bir ezdi bizi orada. 1000-2000 lira kadar. Olur olur olur. Şu an çocuğun dediğinin tam tersi çıktı. Dönmeyen ekran da para ödedi. Fazlasını ödemedi o ayrı. Ona bir şey diyemem. Bakacağız. Bakacağız. Çok güzel ekranlarda çarpanlar. Ah. Yani muzlar gider mi? Vallahi gitti. Eriklere ne dersin? Karpuzlar gidecek çünkü. Erikleri de götürür müsün? Ya götür be. Götür işte götür. 17x var. 3500 lira buraya para geldi. Haydi. Haydi. Bir şeyler yapman lazım artık. 10x gitti. Ya biraz hareketlilik ya. Birazcık hareketlilik. Yani 4400. Burası da facia. Vallahi facia burası. Şöyle boş turumuzu attık bakalım. Abi 20.000 liradan alıyoruz ha. Yani Az para değil arkadaşlar. Az para değil, 20.000 liradan alıyoruz. Bir yerlerde artık bir şeyler olması lazım. Muazzam bir ekran. Kaldır lan 100x'e. At lan bir 100x. At yavrum be. At güzelim. Şuraya bir 100x at be. Lan 10x değil lan. 100. Bir tane sıfırı eksik lan. Lan bir tane sıfırı eksik lan. Ah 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 ah. Mükemmel bir ekran. Çok az bir ödemeyle gitti bak elimizin altında. Ne diyeyim abi, ne diyeyim. 4700 de buraya geldi. Karpuzlar marpuzlar. Orası gitmez gibi gözüküyor. Gitmedi de. 7 tane üzüm, 7 tane karpuz. Burası da yürümez. Şu ekranların biraz yürümesi lazım hocam. Ekranların biraz yürümesi lazım. Biraz tumble döndürmen lazım. Ama yapma bu kadar, yapma bu kadar, yapma yani. Yapma bu kadar, ne diyeyim. Bu aralarda kendiliğinden de girmiyor. Boş turları biliyorsunuz arkadaşlar. Boş turlardan çok girmişliğimiz var free spin'e. Burayı da 25K'ya çektik de inşallah pişman etmez. Ne diyeyim. Vereceksin ya, vereceksin. Kaçarın yok da. İnşallah şey olmaz yani, bu cesaretimizi kötüye çekmez. Çarpan, çarpan olur. Bak 7 tane de bırakma o morları. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim. Abicim biraz ilerlet ya. İlerlet, ekranın potansiyeli de var ya. Karpuzlar gidiyor burada. Güzel bir çarpan gelir mi? Burası ilerlemez gibi duruyor çünkü. Yemin ediyorum var bak, küsurat küsuratlarla alıyoruz. Muzlar gider. Muzlar gider. Muzları götür. Ha. Muzları götür. Aman diyeyim. Parça parça parayı geri topluyoruz resmen. <laughs> Yemin ediyorum parça parça parayı geri topluyoruz. Muzlar gene kaldı bak. At oğlum at. Devam et bak. Hadi elmalar tek. Elmalar tek. Elmalar gitsin. Lütfen elmaları götür. Tamam, elmalar da gidiyor. Çarpan artık burada. Yeşiller meşiller her şey gitti. Atman lazım artık. Güzel bir çarpan at. Lütfen. Bak lütfen. Lütfen bir tane daha. Bir tane daha gönder. Bir tane daha güzel bir çarpan gönder. Abi bu iş biter. Abi bu iş biter.
32x'ten 90 bin lira lan. 90 bin lira. Yaz lan dokunmuyorum. Yaz dokunmuyorum hiçbir yere yaz. Of aklım çıktı var ya. Aklım çıktı atmayacak diye. Yemin ediyorum bak aklım çıktı. Aman aman ya. Üf, mükemmel oldu abi. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Of. Of of of. Yaz dokunmuyorum yaz. Hiçbir yere dokunmuyorum. Döndür döndür dur parayı. Ulan ya ulan. Arkadaşlar. O parayı saymaya devam etsin. Ben de sizlerle ufak ufak kapanışa geçeyim. 90 bin lira aldık. 105 bin liraya vurduk. Totalimizde 117 bin, 118 bin lira oldu. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.